Bir cumhurbaşkanının halkın bir kesimine bunlar sürtük, bunlar şu, mesela ben geziciyim.
Hangi kesimine mesela?
Sürtük müyüm?
Siz caminin içine girip onları yapan gezicilerden misiniz?
Onu ispatlayan var mı?
Ha?
Onu ispatlayan var mı?
Ya zaten size ne anlatsak inanmıyorsunuz. Devlet de ne söylese inanmıyorsunuz.
Size bir şey sordum ama.
Sizin kafanızın içinde ya o var tabii ki ispatı yani.
Size bir şey sordum. Bir şey sordum.
Nedir ispat dediğin şey nedir? Caminin içinde kamera mı koyalım yani?
Yo, şunu söyleyeyim.
Bir eksikti.
Şöyle söyleyeyim. Kabak
Yani sanki bunlar yaşanmamış. Ya, evet içildi, evet.
caminin içinde içki içildi. Öyle diyorsunuz. Peki caminin imanı bir Allah'a kendini adamış kişi böyle bir şey olmadı dedi. İnanmayacak mıyız?
Ya Cumhurbaşkanı söylediğinde inanmıyorsun da bir müezzinin dediğini Cumhurbaşkanı'na karşı bize karşı delil olarak kullanmanız neyin nesidir?
Peki Allah'ın sözünün olduğu bir yerdeki bir müezzin niçin?
Neredeydi müezzin, neredeydi? O gece orada mıydı?
Camideydi, böyle bir şey yok dedi.
O camideydi o gece.
Erdoğan camide miydi?
Hayır, ya Erdoğan devlet yönetiyor. Polisi var, istihbaratı var.
O da cami yönetiyor.
O saatte camide miydi İmam Efendi?
Adam yalan mı söylüyor?
Erdoğan mı yalan söylüyor?
Bana sorarsanız görüntüler var dedi. Kabataş'takileri görmedik.
Bir sürü görüntü yayınlandı.
Peki şunu söylemek istiyorum.
Caminin içindeki bira kutuları vesaire
Diyelim böyle bir şey olsa bile bir Cumhurbaşkanının sürtük demesi kabul ediyor musunuz?
denir. Bunu yapanlara her şey söylenir abi.
Sürtük diyorsunuz.
Kutsala saygısı olmayan, inanca saygısı olmayan, caminin içinde bu densizlikleri yapan insanlar bu sıfatları hak ederler.
Peki bir de şu
Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediklerinde hiçbir yanlışlık yok.
o zaman siz de sürtük diyorsunuz.
Kime?
İşte o insanlara.
2 kere 2 5 eder.
Edebilir. Bunu da tartışıyorlar.
Tamam.
Şu çapulcuyu da görelim.
Affedersiniz, çok açık net söylüyorum. Biz birkaç tane çapulcunun o meydana gelip insanımızı, halkımızı yanlış bilgilendirmek suretiyle tahrik etmesine biz pabuç bırakmayız. Çünkü
Birkaç çapulcu diyor.
Türkiye'de milyonlarca insan o gün oradaydı.
Neredeydi?
Türkiye'nin dört bir tarafında bir istatistiğe göre Türkiye'nin her tarafında gezi kalkışması diye sizin tarif ettiğiniz bir Türkiye'nin haysiyet direnişi.
Ha neredeydi? Nedir Gezi kalkışması? Nedir ne? Ne haysiyeti?
Laiklik, özgürlük, demokrasi isteyen insanların, işte söylüyorum, baskı rejimine karşı itiraz.
Hayır ne olmuş laikliğe, özgürlüğe? Bu ülkede milyonlarca genç kızımız başörtüsünden okutulmadı. Derin bir faşizm uygulandı. Niye direnişe kalkışmadılar? 15 Temmuz'da FETÖ'cüler darbe yaptılar. Niye sokaklara dökülmediler? Bu gezi, her yer gezi diyenler. Niye katılmadılar?
Adım adım gidelim mi? Türkiye'de başörtüsüyle ilgili meselede dikkatinizi çekmek isterim özellikle. Anımsayın o süreci. Başörtüsüyle ilgili meselede her cuma çıkışı hemen hemen bütün camilerin önünde Büyük direnişler vardı. Bir kere bunu hatırlayın. Bu direniş vardı.
Ha, kim yapıyordu o direnişi?
Üstelik solcular, efendim?
Biz yapıyorduk.
Tam onu diyorum. Demek ki direniş hakkı var.
Siz niye destek vermiyordunuz?
Ben ona hiç katılmıyorum. Çok solcu grup vardı.
Senin için demiyorum.
Ha, çok solcu grup vardı.
Ama Kemal Bey o yasanın iptali için Anayasa Mahkemesi'ne gitti.
Kemal Bey başörtüsünü ben çözdüm dedi aynı zamanda.
İşte çözdü, evet, Anayasa Mahkemesi'ne giderek çözülmesine engel oldu.
Mecliste şu anda başörtülü kimse var mı?
AK Parti sayesinde var.
Var.
AK Parti olmasaydı bu yasaklar aynen devam edecekti.
Peki,
Türkiye'nin özgürleşmesi sürecinin önünü açan parti AK Parti'dir, Recep Tayyip Erdoğan'dır. Yani.
o zaman bir ses daha göstereyim size.
Hay hay gösterin. Yani çapulcuya da çapulcu denir.
Erdoğan'ın,
Başka ne denir yani?
o zaman geziciler çapulcu.
Bütün geziciler değil ama Gezi'de vandallık yapanların tümü, sokaktan iktidar devşirmeye çalışan tümü çapulcudur.
Hangileri?
Evet.
Peki Gezi'de ölen çocuklardan bir tanesinin annesini yuhalatmak nedir?
Allah rahmet eylesin. O bizim üzüntümüzdür, yaramızdır. Asla Cumhurbaşkanımız kimseyi yuhalatmamıştır. Ama konuşurken insanlar öyle bir tepkide bulunmuşlardır, tasvip etmiyoruz.
Gezi'deki ölen çocuk,
Yaralı bir annenin, evladını kaybetmiş bir annenin, isterse bu dağda ölen bir, evladı dağda ölen bir anne olsun. Bu şekilde yuhalanmasını doğru bulmayız ama bu Sayın Cumhurbaşkanımızın yuhalattığı anlamına çekilecek bir şey değil. Bu da doğru değil yani.
öldürülen çocuklar hakkında ne düşünüyorsunuz Gezi'de?
Hepsini kendi evlatlarımız olarak görüyoruz.
Erdoğan da görüyor mu?
Acılarını bana sordunuz.
Soruyorum işte.
Erdoğan, benim tanıdığım, bildiğim Erdoğan herhangi bir annemizin yürek acısını kendi yürek acısı olarak görür.
Ha, onu sor. O zaman şöyle düşünebiliriz. <clears throat> Gezi'de katledilen çocukların anneleri Erdoğan açısından annelerle birlikte Erdoğan o çocukların hepsini evladı olarak görür.
Niye bu kadar çok Erdoğan fobiksiniz bir solcu olarak?
Efendim? Şunun için
Bugüne kadar mesela Amerika'ya meydan okuyan, Amerika'nın da kendisinden rahatsızlık duyduğu bir başka lider geldi mi Türkiye'ye?
bir de Amerika şunu bitiriyor. Ama şimdi siz şu anda bana uyanıklık yapıyorsunuz. Sorumu bitireyim.
Senin kadar uyanık olamıyorum. Olsam.
Fena değil. Erdoğan emri, vur emrini ben verdim dedi mi demedi mi?
Hayır, ne, hangi konuda?
İşte bu Gezi'deki meseleyle ilgili.
Nasıl vur emri ya?
Ya Erdoğan da tamam.
Nerede dedi onu da bir çıkarın bakalım.
Berkin Elvan'la ilgili bu söylendi, hatırlayın.
Vur emrini ben verdim.
Emirleri ben verdim dedi.
Ya bakınız.
O görüntü geliyor. O zaman da tamam şu göstereceğim.
Asayişi sağlamak için vandallara karşı, terör odaklarına karşı tabii ki gereken neyse yapılır yani.
Önce şu dikizlemeyi bir görelim. Bir seyredelim onu.
Şimdi soruyorum, yani bu toplumun içerisinde değerlerine saygı isteyen anne baba, affedersin, kızının birilerinin kucağında oturmasını ister mi? İstemez tabii ki. Ama şimdi bu toplumun içerisinde bunlar yapılıyor. Birileri de bunu teşvik ediyor. Şu anda ben Başbakanlık ofisine gittiğimde Dolmabahçe'de ofisimin önünden Kadıköy'den gelenlerin filan orada durumunu görüyorum. Bütün bu durumları gördüğüm zaman bunlar Benim aslında kendi değerlerimle uyuşan şeyler değil.
Muhakkak.
Ama buna rağmen benim toplumun insanıdır diyorum. Ben onun giyimine, yaşamına, şusuna, busuna karışamam diyorum ve saygı gösteriyorum.
Bu kadar.
Şimdi size soruyorum.
Daha ne desin yani?
Birisinin kucağına oturan kız tarifi ne demek?
<laughs> Ya bakınız, muhafazakar bir partinin genel başkanından söz ediyorsunuz. Benim değerlerime aykırı ama benim vatandaşlarımdırlar, yaşam tarzlarına da saygılıyım diyor.
Evet.
Ne desin başka?
Mesela şöyle desin.
Müdahale mi ediyor?
Mesela şöyle desin.
Ya ben bunu uygun mu görüyorum diye desin yani. Bu o zaman muhafazakar bir parti kurmasına gerek yok ki.
O zaman şöyle yapalım. İstanbul Sözleşmesi'ni bir görelim.
Görelim hayal.
İstanbul Sözleşmesi'nde İstanbul'da imzalanan ve Türkiye'nin ilk imzacısı olduğu sözleşmeyi Erdoğan bu bizim ahlaki değerlerimize uygun değil dedi ve iptal etti. Ve tek başına.
Tek başına olacak tabii yani Cumhurbaşkanlığı yetkisi var yani.
O zaman şöyle,
Sözleşmeden çekilme yetkisi var yani.
peki yarın siz mesela Cumhurbaşkanı olsanız ve canınız istese deseniz ki bütün türbanlar başını açacak, yetki var.
Bu mudur yani, aynı şey mi?
Aynı şey
Yani İstanbul Sözleşmesi kalktığı için kadınlara şiddet oranında fazlalık mı oldu?
oldu.
Tam tersine azaldı.
Haydi gösterelim.
Haydi gösterelim.
Erdoğan bir, kadınlarla ilgili fikirleri gösterelim. Vol. Hızlı hızlı çocuklar, 3 dakikamız kaldı. Hızlı. Gönderin. Çocuklar gönderin. Bir, kadınlarla erkek eşit olamaz, fıtrata ters. Katılıyor musunuz?
Eşitlik ne? Nedir eşitlik?
Eşitlik bence hayatın her alanında eşit olmak demektir.
Şimdi ontolojik anlamda herkes eşittir.
Hı hı.
Doğuştan herkes eşittir. Biz şöyle düşünürüz. Erkek insan, kadın insan.
Bir de LGBT'ler var.
Erkek insan, kadın insan. Biz kimsenin yaşam tarzına, kimsenin tercihine, var tabii ki yeryüzü kurulduğundan beri var.
LGBT'ler yok mu?
Kimsenin yaşam tarzına karışmayız ama onları olumlamak anlamına da gelmez bu. Yani olumlamamak aynı zamanda onların yaşam tarzlarına müdahale etmeyi, onları yok varsaymayı ve ortadan kaldırmayı gerektiren bir anlayış değil. Sen hem olumlarsın hem öyle davranırsın. Muhafazakar bir parti olarak da Sayın Erdoğan lideri olarak onu olumlamaz ama aynı zamanda da vatandaşları olduğu için saygı duyar.
Peki ikinci görüntüye geçelim. İkinci kanaate. Kız mıdır, kadın mıdır bilemem. Ne demek bu?
Bilmiyorum hangi bağlamda söylemiş.
Kadınlara söyledi. Kız mıdır, kadın mıdır bilemem dedi.
Ne demek yani?
Birisinin kız mı, kadın mı olması.
Hangi sözün hangi bağlamda söylediğini bilmeden nasıl yorum yapabiliriz?
Peki devam edelim. Toplum biliyor çünkü. Devam edelim. Üçüncüsü, kadına şiddet abartılıyor. Katılıyor musunuz?
Bir konuşsun da onu nasıl bak. Demin başka türlü aktarsaydın, son cümleyi vermeseydin, benim vatandaşlarım var, yaşam tarzlarına saygı duyuyorum bölümünü vermeseydin, farklı bir yorum çıkacaktı ama o iyi ki onu verdiniz yani.
Peki. Bir tane daha. Bunlar biz her zaman veririz. Peki bir tane daha.
Tamam da bağlamı içinde konuşalım bir sözü.
Peki bir tane daha verelim. Benim bedenim, benim kararım diyenler feminist.
Kötü mü bu?
Nasıl?
Yani benim bedenim, benim kararım diyen bir insanın, çünkü Erdoğan
Erdoğan açısından, muhafazakar değerler taşıyan insanlar açısından kötü. Ama sen için kötü olmayabilir. Zaten farklılığımız bu.
kadın cinayetlerini de gösterelim.
Siz fikir farklılığı, siyasal farklılık olsun.
Bu fikir farklılığı mı sizce demokrasi?
Tabii ki evet. Nasıl demokrasi ya?
Hayır, demokraside şunlara bir bakalım. Ceren Özdemir, Pınar Gültekin, Emine Bulut.
Allah rahmet eylesin.
Bu insanların hepsi kadın cinayetleri.
Bizim evlatlarımızdırlar.
Eğer İstanbul Sözleşmesi olsaydı büyük oranda ağır ceza alacaktı.
Bunlar ölmeyecek. Yani Atatürk döneminde İstanbul Sözleşmesi mi vardı?
Yoktu ve ölmüyordu insanlar.
Ölmüyor muydu?
Bu kadar değil. Bir şey söyleyeceğim. Pınar Gültekin'in cezası hakkında ne düşünüyorsunuz? Katilinin cezası hakkında.
Kimin?
Pınar Gültekin'in katilinin cezası.
Yüreğimizi acıtan bir karardır. Hukuk sistemimizde gözden geçirmesi gereken pek çok kavram vardır. Sayın Adalet Bakanımız Bekir Bozdağ da buna değindiler. Bu haksız tahrik kavramı da bunlardan biridir. İnşallah bunlar yeniden toplum vicdanını kanatmayacak bir biçimde tanımlanır ve hukuk sistemimizin içine monte edilir.
İstanbul Sözleşmesi'nin yanında mısınız, karşısında mısınız?
Karşısındayım.
Karşısındasınız.
Ama şu şey değil, bir bütün olarak karşısında değilim. Orada pek çok olumlu yanları var.
Anladım.
Ben eklektik düşünen bir insanım. Büsbütün red, büsbütün kabul temelinde düşünen, bir şeye ak, bir şeye kara diyen bir insan değilim. Hiçbir zaman da olmadım. Olumladığım, katıldığım pek çok iyi yanları var. Ama ben kaldırılmasından yanayım.
Erdoğan destekliyor mu, karşı mı?
Ne?
İstanbul Sözleşmesi'ni.
Kaldırdığına göre karşıdır demek.
Görelim o zaman. Tweet'e bakalım. Kadına şiddet artık insan hakkı ihlali. Sözleşme Türkiye'nin öncülüğünde hazırlandı. Sözü 3 Haziran 2011'de oldu bu. Karşı mıymış?
Ne diyeyim ben şimdi? Bilmiyorum ki.
Bir şey demeyin. Sizin
Hayır, nedir? Ben göremiyorum şu an. Kadına şiddet, insan hakkı ihlali.
kadına şiddet artık insan hakkı ihlali.
Tamam.
Sözleşme, İstanbul Sözleşmesi Türkiye'nin öncülüğünde hazırlandı.
Tamam. Türkiye öncülü, evet, evet. Çünkü orada kadına şiddeti, bakınız, bakınız.
Savundu. Niye kaldırdı?
Metnin içerisinde demin de dediğim gibi olumladığımız, destek verdiğimiz pek çok bölüm var.
Ama bu metni zaten Türkiye'de hazırlandı.
Ya anladım, Türkiye'de hazırlandı zaten, o yüzden İstanbul Sözleşmesi.
Sizi namaza göndereceğim. Son iki tane şeyle bitireceğim. Kabataş'ta sizin görüntünüz yok elinizde. Ama bizim elimizde Kabataş'la ilgili görüntü var. Caminin içinden. Eğer caminin içindeki görüntüler size yeterse ikna olursunuz. Yetmezse olmazsınız. Gösterelim arkadaşlar.
Tıp fakültesinde değiliz. Hastanede değiliz. Elimizde 3 tane malzeme var. Ağrı kesici, Ventolin, pansuman. Solunum sıkıntısı olana Ventolin verin. Ağrısı olanın ağrısını kesin. Dikiş olanı bırakın. Ortopedistler var. Ortopedistleri travma hastalarını ortaya yönlendirin. Solunum sıkıntısı olanları Ventolinleri taşıyın. Bilgisi az olan, öğrenci olan, intern olan, dahili branşlara bakanlar sahada toplasınlar. Burada kaos yaratıyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Heyecanlısınız, yapmak istiyorsunuz ama acil böyle olmaz. Camide hiç olmaz. Solunum sıkıntıları bu tarafta ventolinlerle, travma hastaları ışığın altında. Pansuman yapın, dikiş atın, ağrı kesici yapın. Başka hiçbir halt yapamazsınız. Tansiyon ölçseniz bir işe yaramaz.
Önce şunu söylemek istiyorum Sayın Metiner. Bu hekim arkadaşımız hayatını kaybetti.
Allah rahmet eylesin.
Burada değil ama yani bir yanlış anlama olmasın.
Allah rahmet eylesin.
Daha sonra burada acil müdahale yapılıyor. Gözünü kaybedenler var ve cami içerisinde bir tür hastane kuruluyor. Ve insanlara müdahale edilmesine, yani tıbbi müdahale edilmesi engelleniyor. Kabataş'la ilgili bugüne kadar ortaya çıkan, pardon camiyle ilgili bugüne kadar ortaya çıkan tek görüntü de bu. Ne düşünürsünüz?
Şimdi Kabataş'taki görüntü, bu çekilmiş bir görüntü.
Cami. Hayır, bu camide.
İşte camide çekilmiş bir görüntü bu.
Evet.
Dolayısıyla bir takım şeyler var mıydı yok muydu bu görüntüden tespit etmek mümkün değil. Ama şunu da herkes bilsin ki Başbakanımızın ofisi orada basılmak istendi. Eğer Başbakanımızın ofisi orada basılsaydı ne tür bir manzarayla karşı karşıya kalacağımızı da herkesin düşünmesi lazım.
Peki.
Yani Gezi direnişi eğer Başbakanlık ofisini basmaya kadar bu işi götüren bir direnişse bunun arkasındaki güç odaklarını da asıl niyetini de kavramak hiç zor olmaz.
Şu anımsatmayı yapayım, son soruya geçeceğim. Anımsatma da şu: Gezi'deki emniyet müdürü ve Gezi'deki vali Fethullah Gülen örgütüne üye olmaktan biliyorsunuz tutuklandı ve bırakıldı.
İşte birbirinizi beslediniz orada.
Benim tahminim orada
Birisi orada oturdu, birisi yaktı. Sonra da siz hepiniz bizim üstümüze yıkmaya çalıştınız.
yok.
Sonra el birlik yaptınız.
Anladım.
Onu 25 Aralık sürecinde de bizi FETÖ yargısına havale etmeye çalıştınız. Gidin orada aklanın gelin dediniz. Yok birbirinizden farkınız yani.
Anladım. O zaman ben Fethullahçıyım.
Değilsin asla.
Hayır. Yani Türkiye'deki geziciler...
Ama Erdoğan'ı alaşağı etmek için Fethullah'la, FETÖ'cülerle işbirliği yapmakta hiçbir sakınca görmeyen, Kandil'le, Kandil'in partisiyle işbirliği yapmakta hiçbir sakınca görmeyen, bir yerde kendini konumlandıran çok sayıda mebzul miktarda solcu var maalesef.
Beni size bir görüntüyü daha görelim. Zaten bitecek sonra. Yalnız bu arada size bir şey soracağım. Son görüntüm olmadan önce. Siz Erdoğan'ın yandaşı mısınız?
Tabii ki yandaş.
Yandaş medya mısınız?
Ben yandaştı, ben yanım var ya, ben tarafım, taraf.
Onu soruyorum. Yandaş medya demek.
Benim ideallerim var, mücadelem var. Ben Erdoğan'ın sonuna kadar yanındayım. O istemese bile ölümüne kendisine bağlı olan bir insanım, yandaşım.
Benim
Yandaşı olmayanın da zaten onurundan, haysiyetinden şüphe ederim ama şuna çok kızarım.
Dibine kadar yandaş olacaksınız. Hem de en olmadık yerlere yandaş olacaksınız. Sonra da başkalarına yandaş diye çemkireceksiniz. Pes vallahi.
Peki, şimdi size bir görüntü izleteceğim. Duygularınızı merak ediyorum.
Hay hay.
Sonra da son soruma geçeceğim. Çünkü bu görüntü şu anda elimizde. Değerli seyirciler, az önce Sayın Metiner çok da medeni bir şekilde şunu söyledi. Gezi'de ölen bütün çocukların, doğru mu?
Aynen.
Evlatlarımızın tamamı benim de Sayın Cumhurbaşkanı'nın da evladıdır dedi.
Keşke Gezi yaşanmasaydı, keşke o evlatlarımız da bugün aralarımızda olsaydı.
Ve Sayın
Acılarını paylaşıyoruz. Ailelerin bütün acılarını paylaşıyoruz.
Erdoğan'ın da bu konuda şefkatli olduğunu düşünüyorsun.
Ben öyle düşünüyorum.
Tamam. İzleyelim.
Baktım ki hala onlar orada duruyor. Artık tahammül sınırlarını aşmıştı. İçişleri Bakanıma şunu söyledim. 24 saat içerisinde Atatürk Kültür Merkezi'ni temizleyeceksiniz. 24 saat. Meydanı temizleyeceksiniz ve anıtı temizleyeceksiniz. Arkasından da Gezi Parkı'nı temizleyeceksiniz dedim. Diyorlar ki polise talimatı kim verdi? Ben verdim. Ben verdim. Neymiş? Berkin Elvan'ı anmak için okulda törenler düzenleyeceklermiş. Şu hale bak ya. Yani biz bu ülkede, kusura bakmayın, her ölüm hadisesinde bir tören mi düzenleyeceğiz? O zaman bütün işleri bırakalım, törenlere bakalım. Ölmüştür, geçmiştir. Ama Kılıçdaroğlu'na göre bu tabii ekmek almaya giderken ölen bir gencimiz veya çocuğumuz. Dürüst ol, dürüst.
Nasıl yorumlarsınız?
Burada ne var onu anlamadım. Ne itiraz ediyorsunuz?
Emri ben verdim polise, şiddet kullan diyor ve ölümler var.
Tabii ki verecek tabii. Devlet yöneten bir insan
Ölmüşse ölmüş diyor bir de.
terör örgütleri devlete meydan okuyacaklar. Atatürk Kültür Merkezi'ne terör örgütlerinin posterlerini asacaklar. Zulüm 1453'te başladı diyecekler. Sayın Cumhurbaşkanımızın eşini ahlaksız bir biçimde ağızlarına alacaklar. Vandallık yapacaklar, çapulculuk yapacaklar. Devlet orayı temizlemeyecek. Devlet de seyredecek. Siz yeryüzünde böyle bir devlet gördünüz mü hiç?
Berkin Elvan'a 16 yaşında bir çocuğa terörist dediğini biliyor musunuz?
Hayır, hayır. Ben terörist dediğini duymadım. Ama 16 yaşındaki bir çocuk bir terör örgütü tarafından ihfal edilmiş olabilir. O amaçla sokağa çıkmış, çıkartılmış olabilir.
Vaktiniz yok, onu getirmeyeceğim ama iki şey getir.
Dolayısıyla da işte dağda öldürülmüş 16 yaşındaki bir çocuk için efendim yaşına bakarak bir takım terör örgütlerinin de propaganda yapmasına izin vermemek gerekiyor yani.
Anladım. Yani terörist diyorsunuz. Peki, ben öyle anladım.
Öyle mi dedim?
16 yaşında da
Yani terör örgütleri 15, 14, 16 yaşındaki çocukları devşirerek onları kendi kirli amaçları için kullanamaz mı yani? Sokaklara süremez mi yani?
kullanabilir ama onlara terörist değil, çocuk deriz, ıslah ederiz.
Tamam da yani biz ne dedik yani? Demediğimiz şeyleri söyleyerek siz terörist diyorsunuz diye.
Şu yandaş ve candaş meselesini bir bitirelim. Çok merak ediyorum bu konudaki fikrinizi. Yandaş kimdir değildir. Bir gönderin bakalım arkadaşlar. Bu da işin biraz ironisi olsun. Bir tuzak değil, bir latife. Sizle ilgili değil zaten.
Eyvallah.
Gönderelim arkadaşlar. Nagihan'la olanı. <laughs> Evet. Şimdi iki tane fotoğraf var. Şimdi biz bu işin içinden çıkamadık. Sizin yorumunuzu önemsiyoruz. Burası uçak. Nagihan orada. Burası Ekrem Bey'in olduğu yer. Nagihan burada. Şimdi ben Nagihan'la geçen de konuştum. Ben gazeteciyim, her şey olur dedi. Sizin çevreden diyorlar ki mesela Hilal Kaplan, Nagihan yandaş değildir. Bu taraftan da diyorlar ki Nagihan yandaş bizden de değildir. Tam olarak yandaş nasıl olmalı?
Benim gibi olmalı.
İşte onu açar mısınız?
İşte buradayım. Açmama gerek yok ki, durduğum yer belli.
Yani Nagihan yandaş sayılır mı?
Ben niye başkasını konuşayım ki?
Gazeteci olarak soruyorum.
Kimin yandaşıdır?
Hep uçaktaydım mesela. Siz biniyor musunuz uçağa?
Tam siz de gidebilirsiniz. Diyelim ki sizi çağırsa gitmez misiniz?
Ben.
Yani?
Gazeteci olarak sorularıma yanıt verirse giderim.
Tam gidelim.
Yani kendi olanaklarımla giderim.
Kemal Bey de çağırdığında ilgili hanımefendi gidiyor.
Beni çağırmıyorlar Kemal.
Yani gazeteci olarak demek ki çağırmaya değerli buluyorlar.
Size biz.
Ben majestelerin gazetecisi falan değilim. Yani ben bu anlamda yandaş değilim.
Onu sormak istedim.
Kimsenin yandaşı değilim. Ama benim ideallerim var. İdeallerimin lideri olan Erdoğan var. Sonuna kadar da yandaşım, tarafım, AK Partiliyim, Erdoğancıyım, reisçiyim.